Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım, yeni bir ahirzaman okumasında, yeni bir ahirzaman sohbetinde yine sizlerle beraberiz. Rabbimiz Allah Azze ve Celle burada geçireceğimiz dakikalarımızı kabul etmiş olduğu salih amellerden yazsın. Rabbimiz Allah Azze ve Celle okumamızı, sohbetimizi hayırlı, mübarek, bereketli kılsın. Kıymetli kardeşlerim, bugün yine Soner Duman hocamızın Kurtarıcı Kurallar Kitabı isimli bu kitabından okuma yapacağız. Bu kitaptan sık sık size okumalar yapıyorum. Ama zaman zaman ismini söylemeyi unutuyorum. Ama bilin ki sizlere tavsiye etmiş olduğum, okumanızı tavsiye etmiş olduğum, kulağımızda küpe olması gereken hakikatleri güzel üslupla anlatan güzel bir kitap tavsiye ediyorum. Hocamıza da Allah Azze ve Celle selamet versin diye dua ediyorum. Evet, bugünkü okumamızın başlığı Cennette komşun olmak isterim. Kıymetli kardeşlerim, Sahabe-i Kiram radıyallahu anhüm ecmain Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevgisiyle dolmuş taşmışlardı. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın sevgisi, Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam şahsına, kendi kişiliğine olan bir sevgi değildi sadece. Elbette bu da önemli bir yer kaplıyor ama asıl önemli şey Resulullah aleyhissalatü vesselam'ı sevmemiz için sahabenin Resulullah aleyhissalatü vesselam sevgisinde asıl önemli ana sebep, ana etken, arkasında yatan asıl sebep onun Allah'ın peygamberi olması, Allah'ın rızasını, cenneti kazanmanın yolu Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama iman etmek, onu sevmek, onun sünnetini kendimize örnek almak olduğunu unutmayacağız. İşte bu sebeple sahabe-i kiram radıyallahu anhum ecmain Resulullah Efendimiz'e çok yüksek bir, yüksek seviyeli bir sevgi beslerlerdi. O yüzden Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a cevap verirken anam babam sana feda olsun ya Resulallah diye cevap verirlerdi. İşte kıymetli kardeşlerim, o sahabelerden birisiyle ilgili bir kıssa anlatarak konumuzu işlemeye gayret edeceğiz. Sahabeden Rebi'a radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki ben bir yolculuk esnasında geceleri ola ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir şeye ihtiyacı olur diye Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın yanında geceliyordum. Bir sefere çıkmışlar, bir yolculuğa çıkmışlar. O yolculuk esnasında bu sahabe diyor ki ben Resulullah'ın yanı başında bir yerde konaklamaya gayret ettim. Hani bir ihtiyacı olursa hemen ben yetişeyim diye onun yanında, yakınlarında kalmaya gayret ettim.
Bir defasında ona abdest alması için su ve ihtiyaç duyduğu başka şeyleri getirdim. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bana olan bu hizmetine karşılık benden bir şey iste Rebiya buyurdu. Ben de cennette sana yakın olmak istiyorum ya Resulallah dedim. İsteği görüyor musunuz? Ne kadar güzel, ne kadar onurlu, ne kadar yüksek seviyeli, yüksek dereceli bir istek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam keşke başka bir şey isteseydin dedi. Çünkü Rebiya'nın istemiş olduğu şey çok büyük, çok yüce bir derece, çok üstün bir nokta. Dolayısıyla öyle kazanılması kolay bir şey değil. Peygamber Efendimiz bana dedi ki keşke başka bir şey isteseydin ey Rebiya. Ben dedim ki ben bunu istiyorum ya Resulallah. Sen bana benden bir şey iste dedin. Ben de sana arzumu söyledim, isteğimi söyledim. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki öyleyse çok secde ederek, çok namaz kılarak, çok ibadet ederek, Rabbinin yolunda olmaya gayret ederek kendi nefsini arzuna kavuşturmak konusunda bana yardım et. Yani madem ki böyle önemli bir şey istiyorsun, zor bir şey istiyorsun, o halde ben senin için dua edeceğim. Rabbim nasip ederse kıyamet gününde sana şefaat etmeye gayret edeceğim. Ama sen de ibadet ederek, secde ederek, namaz kılarak bu seviyeyi, bu dereceyi kazanmak konusunda bana yardım et dedim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kıymetli kardeşlerim, hadis-i şeriften almamız gereken pek çok mesaj bulunmakla birlikte en önemli gördüklerimizin altını çizmek istiyoruz. Birincisi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle üstün bir ahlaka sahipti ki kendisine en küçük bir iyiliği dokunan herkese karşı iyilikle muamele eder, vefalı davranırdı. O cömert, vefalı, kadirşinas bir kimseydi. Burada da kendisine abdest suyu getiren bir sahabesine bu yapmış olduğu iyiliği karşısında kendisinden bir şey istemesini söyleyerek iyilikleri asla görmezden gelme, vefasızlık, kadir bilmezlik gibi bir durumdan ne kadar uzak bulunduğunu ve ne kadar uzak durmamız gerektiğini göstermiştir. Evet kıymetli kardeşlerim, günümüzde en çok harcadığımız, en çok ihmal ettiğimiz hasletlerden, güzel karakterlerden, güzel huy ilkelerinden birisi belki de en başında gelir vefa. Yenisini bulduğumuz zaman eskisini çok kolay bir şekilde hemen harcayıveririz. Rabbimiz bizi vefasızlık gösterenlerden eylemesin.
Günümüzde en çok muhtaç olduğumuz hususların, konuların başında geliyor vefa. Çoğu zaman bize iyiliği dokunan kimselerin iyiliklerini ya görmezden geliyoruz ya da onların iyiliklerini küçümse, küçümsüyoruz, vefasızlık yapıyoruz. İyiliğe karşı iyilikle davranmak, insanların iyilik yapma isteklerini çoğaltacaktır. Yapılan iyiliğin karşısında bir iyilikle mukabelede bulunmak o iyiliğin çoğalmasını sağlayacaktır. Yapılan iyiliğe karşı vefasızlık ise ne olsa iyilik yaptığım zaman bir karşılığını görmüyorum. Ne olsa iyilik yapınca karşılığında kötülük görüyorum diyerek o iyiliklerin sona ermesini, inkıtağa uğramasını sağlayacaktır. İyilik yapanın vefasızlık ve nankörlük görmesi ise ondaki iyilik hevesini kaçıracaktır. Evet kıymetli kardeşlerim, hadisi şerifimizden öğrendiğimiz çok önemli hususlardan bir tanesi vefa duygusudur. Peygamber Efendimizin çok güzel ahlakından çok önemli bir ahlak ilkesidir. İkincisi ise kıymetli kardeşlerim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sen de benden bir şey iste dediğinde sahabinin ondan dünyevi bir şey isteyeceğini zannetmişti. Ama sahabi radıyallahu anh ne yaptı? Cenneti istedi. Cennette Resul-i Kibriya'nın komşusu olmak, onun yakınlarında olmayı istedi. Görüyor musunuz? Sahabenin kalitesini görüyor musunuz? Ya birisi bize bugün gelip bir şey sorsa, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benden bir şey istese, biz neler isteriz acaba? Bizim isteklerimiz de bu kadar kaliteli mi olur? Yoksa düşük dünyanın düşük arzularından bazı şeyler mi olur? Bunun üzerine de derinlemesine düşünmemiz icap eder. Evet kıymetli kardeşlerim, Rebiya radıyallahu anh öyle bir şey istedi ki hem cennetlik olmayı hem de cennette Peygamber Efendimizin yanı başında, yakınında olmayı, ona komşu olmayı istedi. Öyle bir makamda bulunmayı istiyordu ki Allah Resulü kendisinin bir kul olduğunun bilincinde elbette. Yani Resul-i Ekrem Efendimizin yapabileceği bir şey değil ki. Ne cennet Peygamber Efendimizin kontrolü altında, ne cennete insanları sokmak ya da çıkartmak Peygamberimizin elinde. Bunların hiçbirisi Peygamberimizin elinde değil. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlar için, insanlık için, ümmeti için dua eder. Allah'ın izin verdiği çerçevede şefaat hakkını kullanır ama bu kadar. Karar verecek olan, cenneti de yaratan, cehennemi de yaratan, alemlerin Rabbi olan, din gününün, hesap gününün sahibi olan Allah'tır karar verecek olan. Hidayet ve dalalet Peygamberimizin elinde değil ki, bunların hepsi Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin elinde olan şeyler.
Kimin cennetlik, kimin cehennemlik olacağını o belirlemiyor. Rabbimiz ona bu bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ey kulum ya Muhammed, sen asla sevdiklerine hidayet edemezsin. Allah ise dilediğine hidayet eder. Evet, Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman bazı insanların hidayetsizlik üzerinde kafir olarak, müşrik olarak kalmalarından çok üzülüyordu. Bunlardan birisi amcası Ebu Talip'ti. Onun imana gelmesi için gayret ediyordu, kendini yırtıyordu, kendini paralıyordu. Ama Rabbimiz Allah Azze ve Celle buyurdu ki, ey Muhammed, sen sevdin diye herkese hidayet edebileceğini mi zannediyorsun? Asla böyle bir şey söz konusu değil. Hidayet Allah'ın elindedir ve Allah hidayeti isteyenlere, talep edenlere, hidayeti tercih edenlere nasip eder buyurmaktadır. İşte bu sebeple zor bir istekle karşılaştı Peygamber Efendimiz. O sahabeye dedi ki, benden başka bir şey isteseydin, bu benim elimde olan bir şey değil ki, keşke benim elimde olan bir şey isteseydin de ben de onu senin için yapsaydım. Ama bu benim elimde olan bir şey değil diye cevap verdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ben Allah'ın elçisiyim ama kimin cennetlik, kimin cehennemlik olacağına ben karar vermiyorum ki. Sen benden benim elimde olan bir şey iste demeye getirdi yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ki alemlere rahmet olarak gönderilmiş, Hatemül Enbiya olarak gönderilmiş, sahih ve zayıf rivayetleriyle anlam olarak doğru olan sen olmasaydın kainatı, alemi yaratmazdım dediği Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bile bu yetkiyi vermemiş Rabbimiz Allah Azze ve Celle. O yüzden kızı Hazreti Fatıma'ya diyor ki, ey kızım Fatıma, iste sana malımı vereyim, iste sana canımı vereyim. Ama şunu bil ki ben senden Allah'a karşı hiçbir şey savamam. Yani kendi elinle tercih etmiş olduğun, kendi elinle düşmüş olduğun bir belayı senin üzerinden savamam. Dolayısıyla sen kendin gayret edeceksin, çalışacaksın, çabalayacaksın. Rabbinin hidayetini, rahmetini hak etmek için uğraşacaksın. Babam peygamberdir diye sakın güvenme buyurdu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Öz kızına bunu diyen bir peygamber millete bol keseden cennet dağıtabilir mi? Öyleyse kıymetli kardeşlerim, biz biz olalım. Ben falanca kişinin duasını aldım, artık sırtım yere gelmez, her işim rast gider, cennetlik olurum diye kendimizi asla garantide görmeyelim. Bakın ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile duasına alan kişiye tamam sen bu işi olmuş bil demiyor asla. Keşke benden başka bir şey isteseydin diyor.
Ya da öz kızına kızım sakın babam peygamber diye güvenme diye cevap veriyor. Nasıl desin ki Rabbi ona şöyle buyurmadı mı? Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de ki ya Muhammed, ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana vahyedilene uyan bir peygamberim. De ki kör ile gören hiçbir olur mu? Hiç düşünmüyor musunuz? Evet değerli kardeşlerim, verilen mesaj çok kuvvetli, çok önemli, çok mühim. Evet kıymetli kardeşlerim, bu hadisi şeriften, bu kıssadan alacağımız üçüncü ders ise şudur. Evet kıymetli kardeşlerim, tam bu noktada Rebi'a radıyallahu anh Peygamber Efendimizin keşke benden başka bir şey isteseydin demesine rağmen isteğinde, arzusunda ne kadar ısrarlı, ısrarcı olduğunu görüyoruz. Bir müminin hayatındaki en büyük emeli, hedefi, arzusu, isteği cennete girmek olmalı. Hem de cennete gireyim de isterse en alt tabakada olayım önemli değil gibi değil, cennete gireyim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanı başında olayım diyerek istemeliyiz. Mümin daima üstün himmetli olmalı. Bu sebepledir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan cenneti istediğinizde Firdevs cennetini talep edin. Zira o cennet tabakalarının, cennet katlarının, cennet derecelerinin en üstünüdür buyurmuştur. Sadece cennet konusunda değil kıymetli kardeşlerim. Mümin hayatındaki her işte hep himmetini yüksek, tut, yüksek tutmalı. Kendisine düşük hedefler, cılız gayeler koymamalı. Evet, gerçekçi olmak iyidir, hayal görmemek lazımdır, realist olmak gerekir ama şurası da bir gerçektir ki siz himmetinizi, hedefinizi, arzunuzu ne kadar yüksek tutarsanız gayretiniz de ona göre olacaktır. Mesela bir saat yürümeyi hedeflediğinizde bir saate yaklaşmadıkça yorgunluk hissetmiyorsunuz. Ama hedefinizi yarım saat diye belirlerseniz o zaman yirminci dakikadan sonra yorulmaya başlıyorsunuz. Yani insan psikolojisi hedeflerine göre kendisini güncelliyor. Kendisini ona göre bir noktaya koyuyor. Evet değerli kardeşlerim, insanın öyle bir yapısı var ki, insanın fıtratında öyle bir yapı var ki, öyle bir psikolojisi var ki insan hep hedeflerinin altında kalır. Dolayısıyla hedeflerimizi ne kadar yüksek tutarsak ve bu hedeflerimize ulaşma noktasında ne kadar gayretli olursak o kadar ileri noktalara gidebileceğiz. O kadar ileri seviyelere, yüksek derecelere çıkmamız mümkün olabilecektir.
Dördüncü olarak en önemli cümlesi geliyor hadisi şerifin. Nefsini cennete nail kılma konusunda çok secde ederek bana yardımcı ol dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cennette kendisiyle komşu olmak isteyen kişiye, sahabeye, tamam sen bundan sonra cennette komşum olacaksın, bu iş garanti falan gibi bir cevap vermiyor. Ben senin cennete girmen konusunda Rabbime dua edeceğim ama iş benim duamla bitmiyor. Kavli duanın yanında fiili dua da lazım. Yani ben sözlü olarak dua ediyorum. Sen sözlü olarak dua ediyorsun. Ben sözlü olarak dua edeceğim. Sen sözlü olarak dua ediyorsun. Ama bu sözlü duanın yanına fiili duayı da eklemek gerekiyor. Ben ne kadar dua edersem edeyim, sen cennete girme konusunda kendi üzerine düşeni yapmazsan, gayret etmezsen istediğin sonuca asla varamazsın. Sen senin nefsinin arzusunu sağlamak üzere senin istediğin bu arzuyu, bu hedefini yerine getirmek için iki şeye ihtiyacın var. Birincisi fiili dua, ikincisi kavli dua. Yani sözlü dua. Evet, ben sözlü olarak dua edeceğim. Sen de kendin için sözlü olarak dua edeceksin. Ama asıl sözlü duanın önüne fiili duamızı geçirmemiz gerekiyor. İşte bunun için de Peygamber Efendimiz ne buyurdu? Secdelerle, namazlarla, ibadetlerinle benim duama destek ol buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, ben dua edeceğim ama sen de çokça namaz kılarak, çokça secde ederek benim bu duamın gerçekleşmesi için elinden geleni yapmalısın. Buradan anlıyoruz ki bir işte hedeflenen sonucun alınması için hem sözlü hem de fiili dua gerekli. Sözlü duayı ederek Rabbimize iltica edecek, ondan isteyeceğiz, onun dergahına yöneleceğiz, ondan taleplerimizi isteyeceğiz. Ama sonra sıra bize gelecek, dua ettiğimiz konuda elimizden gelen gayreti ardına, ardımıza koymayacağız, olması gerektiği şekilde yerine getireceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada o sahabeye çokça secde etmek diyerek şunu demek istiyor. Yani çokça secde ederek bana yardım ol diyerek şunu demek istiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sen öyle bir şey istiyorsun ki bu senin istediğin sıradan bir şey değil. Çünkü sen sadece cennete girmek istemiyorsun. Aynı zamanda cennette bana komşu olmak istiyorsun. Yani cennetin en yüce derecesini istiyorsun. Bu ise cennetin en üst noktalarında yer almak anlamına gelir. Bu iş sadece farz ibadetlerini yerine getirerek elde edilemez.
Bunun için bolca nafile ibadetlerle de uğraşman, özellikle çokça namaz kılman, bolca secde etmen, yani hayatının bütününde İslami bir hayatı hedeflemen, boş zamanlarda, boş zaman dediğimiz zamanlarımızı boş işlerle değil, daha çok ibadetle, daha çok taatle, daha çok salih amelle değerlendirmen, doldurman gerekir. Hani bir başka hadisi kutsi'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yüce Rabbimizden naklederek şu sözleri bize rivayet ediyordu. Kulum bana en çok kendisine farz kıldığım ibadetlerle yakınlaşır. Farzları yerine getirdikten sonra bir de nafileleri yaparsa, nafile ibadetlerle, nafile oruçla, nafile namazla, vakitlerini ilimle, irfanla doldurarak kıymetlendirirse bana yaklaşmaya devam eder. Öyle ki ben onu severim. Ben onu sevdiğim zaman da onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Benden bir şey isterse ona veririm. Bana bir şeyden sığınırsa onu o sığındığı şeyden korurum. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rebiya radıyallahu anh'a tam da bunu söylüyor. Yani sen madem ki üst düzey kullar arasına girmek istiyorsun, o halde sıradan işler yaparak üst düzey kullar arasına giremezsin. Bunun için de başta nafile ibadetleri bolca yapmalısın. Ama bu ibadetleri bir alışkanlık, belirli bir sayıyı tamamlama mantığıyla değil, Allah'a yakınlık elde etme amacıyla, ruhuna ererek, iyice sindirerek yapmalısın. Böyle yaparsan işte o zaman istediğin şeye nail olursun, hedeflediğin o hedefe Allah'ın izniyle ulaşırsın. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatımıza hayat veren, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüce güzel hasletlerinden, güzel ahlak ilkelerinden bir ilkeyi de Hazreti Rebiya radıyallahu anh vesilesiyle öğrenmiş olduk. E, Rabbimiz Allah Azze ve Celle Hazreti Rebiya radıyallahu anh'dan olduğu gibi bütün sahabilerden razı olsun. Rabbimiz Allah Azze ve Celle cennette Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanı başında komşusu olmayı, o yüce dereceleri hak etmeyi her birimize nasibi müyesser eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.